Herkese merhaba. Perde pilavı yapıyorum. İlk önce pilavımın üst kısmını, yani hamur kısmını yapacağım. Hemen malzemelerimi veriyorum. iki adet yumurtam var. iki çay kaşığı tuzum, iki yemek kaşığı yoğurdum var. Yarım su bardağı zeytinyağım var ve göz kararı unum var arkadaşlar. Şimdi ben bu hamurumu güzelce bir şekilde yoğuracağım. Size ne kadar un gittiğini söyleyeceğim. Hamurumu yoğurdum. üç su bardağı un gitti arkadaşlar. Bardaklarım iki yüz mililitrelik. Açıklama kısmına da yazıyorum. Şimdi streçe saracağım. En az bir saat dolapta dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra da içini pilav aşamasına geçeceğim. Hamurumuz çok yumuşak bir hamur olmuyor. Bunu da buradan göstermek istiyorum. Unumuzu da lütfen kontrollü ekleyelim. Undan una fark eder. Bunu da buradan hatırlatmak istedim. Perde pilavının pilavını yaparken normalden daha az pişmiş bir pilav yapacağız. Bunu hatırlatmak istiyorum. Çünkü fırına girecekler. Pilavlarımız lapa olmasın. Hemen malzemelerimi veriyorum. Pilav yaparken bir buçuk su bardağı baldo pirinç kullandım. İyice yıkadım ve hazırladım. iki yüz elli gram kadar kuşbaşı etim var. Daha önceden haşladım ve suyunu süzdüm. Et suyum var bir bardak kadar. iki yemek kaşığı tereyağım var. bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı da kimyonum var. Önce pirincimi ve tereyağımı tencereme aldım. Pirinçlerimi güzelce bir kavuruyorum. Pirinçlerim kavrulurken daha önceden haşladığım kuşbaşı etlerimi de içine atıyorum. Ben bu sefer et kullandım ama isterseniz kuşbaşı tavuk da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Etleri haşlarken süzdüğüm et suyumu da ilave ediyorum. Tekrar üstüne bir su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Bu su oranı kullandığınız pirinçlerin cinsine göre değişir. Sadece bu aşamada tam pişirmemek önemli. Onu kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumu, bir tatlı kaşığı da kimyonumu ilave edip karıştırıyorum. Tenceremin kapağını kapatacağım ve pilavımın olmasını bekleyeceğim. Suyunu çekmesi lazım. Sonra dinlenme geçecek. Her pilavımda yaptığım gibi bu aşamada bir ya da iki kez karıştıralım. E, tencerenin kapağını çok açmayalım arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Pilavım güzel bir şekilde suyunu çekti. Biraz karıştırdım ve kapağını açtım. İlk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Çok sıcak olmaması lazım. Hemen kare bir borcam alıyorum tezgahıma. Borcamımı güzel bir şekilde yağladım. Burada da tereyağı kullandım. Bademlerle böyle bir süs verdim. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İstediğiniz süsü verebilirsiniz. Şimdi dolaptan hamurumu çıkarıyorum.
Hamurumu bire iki oranında kestim. Burası daha küçük, burası yaklaşık bunun iki katı kadar. Bunu alt olarak kullanacağım, alt taban olarak. Bu hamurumu da üstüne kullanacağım. Şimdi büyük hamurumu merdane yardımıyla açıyorum. Alt kat hamurumu borcamımın alt tabanına serdim. Bademlerin şeklinin bozulmamasına dikkat edelim arkadaşlar. Çok dikkatli bastıralım. Hafif hafif şöyle bastırıyorum, bademler içine girsin. Şimdi pilavımı içine döküyorum. Küçük hamurumu üst katı için açıyorum şimdi de. Üst katı da güzelce bir şekilde örttüm. Kenarlarını iyice sıkıştırdım. Yani pilavım şu an hamurumla kaplanmış oldu. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına perde pilavımı hemen atıyorum. Hamurum pişene kadar pişireceğim arkadaşlar. Perde pilavım fırından çıktı. Hemen üstünü bir bezle örteceğim. İlk sıcaklığının gitmesini istiyorum. Sunum tabağıma alıp ters çevireceğim. Perde pilavımın son hali. Sunum tabağıma aldım. Görselini sizinle paylaşıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yeni tarifte görüşelim. Hoşça kalın.